bir şey söyleyeceğim. Kız dur tam. Dur ne yapıyorsun ya? Bir sus ya. Aa, kızım ne oluyor? Ne bağırıyorsun Allah aşkına? Mavi dur. Kız tamam. Tamam. Mavi dinle beni. Tamam. Herkes dinlesin. Kızım tamam diyorum ya. Tamam. Ne Efendim Gülizar. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Tamam, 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 tamam kızım, tamam. Aranızı yapacağım İsmet'le, tamam. Söz mü? Lan söz, Allah kahretmesin sen, söz. Bence sen beni oyalıyorsun Cemal abi. Canım. Mavi! Gülizar, Gülizar merak etme iyi olacaksın. Hayat tehlikesi var mı? Onu doktora sorarsınız. Şekli müsaade et. Hastanın durumu nedir? Yüksek bir yerden düşmüş. Travmaya bağlı kanaması var. Çok kan kaybetmiş. Tansiyonu düşük yediye dördü. Hemen acil müdahale odasına alın. Ee, ben çok kötü Dinle öldüm. beni. Vay. Dinle beni. Sana bir şey söyleyeceğim. Cemal. Cemal'i yaptım abi. Ali Mavi mi dedi? Ne dedi? O mı? Bilmiyorum e, ki anlamadım. Abi sen duydun mu? Vallahi bu kafayı iyicene sıyırdı ya. Ne dediğini ben de anlamadım. Neyse gidelim de orada bekleyim, Hadi. Evet.